Biobjektif kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre.
Ben Özkan.
Bugün ne yapıyoruz Özkan?
Bugün etanole yani etil alkole balıklarımızı nasıl fikse edeceğimizi göstereceğiz. Öncelikle etanolün ne olduğundan bahsedelim. Etanol halk arasında etil alkol olarak bilinen kimyasal formülü C2OH. Kimyasal formülü <laughs>
Yanlış mı söyledin?
evet. Moleküler biyoloji. Kimyasal formülü C2H5OH olan dezenfeksiyon ve antibakteriyel özelliği olan bir maddedir. Renksiz, yanıcı ve kendine has bir kokusu olan özel bir bileşendir.
Ülkemizde etanol kötüye kullanılabilme riski nedeniyle yasal izinler ve belgelerle satışa sunulabilmektedir. Ama bugün etanolün kötü olan taraflarından değil de güzel olan taraflarıyla bir iş yapacağız.
Burada kendi koleksiyonumuza ait birkaç örnek görüyorsunuz. Örneğin bir Gambusia holbrooki erkeği. Gölden yakalanmış, koleksiyon ve inceleme amaçlı etanole yatırılmış bir birey. Bölgemizin endemik türlerinden Apeneus iconi erkeği. Burada da ilerleyen zamanlarda videosunu göreceğiniz yetişkin bir hujeta. Bir de Senegal bişirimiz var. Bu yöntem sayesinde yıllarca bizimle hiç bozulmadan kalabilecekler. Dişi bir kribensis.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi karşımızda 3 adet balığımız var. Bu balıkları anlaşmalı olduğumuz akvaryumculardan bize ölmüş balıklarını ayırmalarını istedik. Onlar da bizim için ayırdılar. Deney için hazırız. Soldan sağa plati, balon moli ve dişi bir betamız var karşımızda. Şimdi videoya geçebiliriz. Ölü canlıların dış formlarının yıllar boyunca bozulmadan saklanabilmesi adına müzeler ve koleksiyonerler çoğunlukla formaldehit denilen başka bir bileşik kullanır.
Fakat formaldehit solunması durumunda solunum yollarına, temas edilmesi durumunda ise cilde doğrudan zarar verebilecek güçlü ve tehlikeli bir malzemedir.
Etil alkol ise formaldehite göre çok daha zararsız ve temin edilmesi daha kolay bir üründür.
Etanol, bilindiği gibi antibakteriyel özelliği olan, genellikle dezenfeksiyon amaçlı kullanılan bir bileşiktir. Yani tıpkı formaldehit gibi bakteri üremesine izin vermeyecek, çürümeye engel olacaktır.
Biz de bu özelliği doğrultusunda onu ölen balıklarımızı ölümsüz hale getirmek için kullanacağız. Evet arkadaşlar, işlemi yapacağımız balığımız şu an balon moli balığımız. Evet Özkan, başlayabilirsin. Balığı korumak için en uygun oranda etanol çözeltisi kullanmanız gerekir. %70 ila %90 arası etil alkol oranı balığın en iyi şekilde korunmasını sağlar.
Daha yüksek etanol oranları balığı aşırı derecede kurutabilir, bu nedenle genellikle %70 civarı bir oran tercih edilir.
Balığı sıkıştırmadan koyabileceğimiz yeterince büyük bir kabımız olmalı. Kap cam ya da kimyasallara dayanıklı plastikten yapılmalıdır. Balığın üzerindeki mukus tabakasını ve varsa kirli parçaları su ile iyice temizleyin. Balığın üzerinde yabancı maddeler kalmamasına dikkat edin. Balığın yüzeyini kağıt havlu yardımıyla kurulayın. Derisinin iyice kurumuş olması etanolün daha etkili bir koruma yapmasını sağlar.
Olabildiğince ince bir şırınga yardımıyla balığın karnındaki anüs vent bölümü denilen açıklıkların hemen önünde, yani balığın karın boşluğuna gelecek şekilde bir miktar etil alkol enjekte etmek uzun süreçte içten çürüme ve bozulmaya engel olabilir.
Bu işlemden sonra balık saklayacağımız kaba yerleştirilir ve vücudun hiçbir yer açıkta kalmayacak şekilde etil alkol doldurulur. Hava almayacağından emin olduğumuz bir kapak veya tıpa yardımıyla kapak kapatılır. Etil alkol uçucu bir bileşik olduğu için zamanla buharlaşabilir. Bu nedenle ara sıra numuneyi kontrol etmeli ve gerektiğinde azalan alkolün tamamlanması gerekir.
Ölümsüz balıklarımız artık hazır. Onları ışıktan ve sıcaktan uzak tutarak ömür boyu saklayabilirsiniz.
Belki de duygusal bağ kurduğunuz bir dostunuzdan asla ayrılmamak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ne de olsa her canlının iz bırakmaya hakkı var.
Doğaya Biobjektif'ten bakmaya devam edin. Görüşmek üzere. O benim imza hareketim.